Excel dersinde bu videoda aritmatik işlemlerden bahsedeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, bu bölümde Excel dersinde aritmatik işlemlerden bahsedeceğiz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme nasıl yapılır? Burada formül tanımında gene görüyorsunuz. Formül tanımın İngilizce olan arkadaşlar da bu tarafı kullanabilirler. Toplamayı 3 farklı şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Direkt sayıları toplatabiliriz. Yani işte eşittir deyip 10 işte artı 5 diyebiliriz. Ya da gene aynı şekilde eşittir deyip onun bulunduğu hücreyi seçip, yani E3 artı B3 hücresini seçip gene toplama işlemi yapabiliriz. Yine başka bir yöntem, eşittir diyorum. Topla formülünü kullanıyorum arkadaşlar. Diyor ki sayı 1, yani 1 numaralı sayı. Daha doğrusu burada bir aralık verebilirim ilk önce. Onu göstermiş olayım. Çünkü burada onu öyle yapmışım. Şu aralığı seçiyorsunuz. Bakın basılı tutup E'den F'ye basılı tutup E, E4 noktalı virgül, işte pardon, düzeltiyorum. 2 nokta üst üste F4 bir aralık belirtir. E4 ile F4 aralığını topla diyorum. Bu illa şey olmak zorunda değil. Yani böyle düzlemsel bir şey olmak zorunda değil. Böyle dikdörtgen şeklinde, işte kare şeklindeki bütün aralıkları toplatabilirsiniz. Mesela başka bir şey yapalım. Artı diyelim ya da işte eşittir. Topla diyelim. Şöyle bütün rakamları, sayıları toplamak istiyorum. Bakın E3 ve G3, G10 aralığı. Parantezi kapatıyorum. Enter diyorum. 140 sayısını buluyorum. Gene farklı bir yöntem. Buna benzer bir yöntem. Eşittir. Topla diyorum. Parantez açtıktan sonra mesela yine E5 hücresini seçtim. Noktalı virgül koyuyorum. F5 noktalı virgül. Sonra G5 dedim. Noktalı virgül dedim. Bir aralık verebiliyorum bu sefer. Tekrardan noktalı virgül diyorum. Noktalı virgülle hem tek tek hücreleri, yani ilk yerde ilk örnekte topladığımız gibi hem direkt hücreleri linkleyebilirim. Hem range'leri, yani aralıkları linkleyebilirim. Bir sürü şeyi aynı anda toplatabilirim. Mesela bir aralıkta böyle vereyim. Sonra noktalı virgül diyeyim. Gene şurayı mesela son C9 hücresini seçtim. Pardon, G9 hücresini seçtim. Parantezi kapattım. Gene 140'ı buldum. Bakın aynı şey aslında. Bir tamamını seçtim burada ilkinde. İkincisinde ise Tek tek bakın bu ilk 3 hücreyi seçtim. Sonra şu yeşil taralı alanı seçtim. Sonra şu kırmızı taralı alanı seçtim. Şu en son turuncu ile işaretledim. Hücreyi seçtim. Aslında totalde aynı şey yapmış oldum. Bu şekilde toplamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıkartma işlemi ise toplamanın tersi malumunuz. Dolayısıyla bu formülleri yani kullandığınız noktada da olur, kullanmadığınız noktada da olabilir. Örnek mesela A artı B, A eksi B şeklinde yapabilirsiniz. Eşittir dedim. Burada artı değil eksi kullanıyorum. 10 eksi 5 ya da E6 eksi F6 şeklinde çıkartma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ya da gene bu aralıklarınızı, iki toplam aralığınızı birbirinden çıkartmak isteyebilirsiniz. O zaman da şöyle yapabilirsiniz. Gerçi burada tek hücre var da işte topla 10 atıyorum 10 2 10 diye 2 10'u toplayalım. Mesela noktalı virgül diyelim. Bir daha bunu toplatalım. Sonra parantezi kapatıyorum. Eksi diyorum. Bir tane daha topla diyorum. Gidiyorum bu sefer bu alanı ya da şuraya mesela bu sefer şey yapmayalım. Aralık olarak yapalım. Bu alanı birbirinden çıkart dediğim zaman onu buluyorum yani. 2 10'u burada topladım. Sonra 2 5'i toplayıp birbirinden çıkarttım. Ama çıkartma işleminin haricen bir formülü yok arkadaşlar. Yani eksiyle çıkartıyoruz. Toplamanın tersi gibi düşünebilirsiniz. Çarpma işlemi gene toplamaya çok benzer. Aynı şekilde yapıyoruz. Sadece artı yerine çarpı koyuyoruz. Formül gene linkledim. Bakın E7 çarpı yani yıldız diyelim. F7 dediğim zaman bana 50 değerini veriyor. Ya da formül diyorum. Çarpım diyorum. Gene bakın bir range verdik. Range'i seçtiğim anda, yani bir aralığı seçtiğim anda otomatikman o aralıktaki bütün sayıları çarpar. Ya da mesela gene aynı şekilde şurada yapalım. Çarpım dedim. Şu aralıktaki bütün sayıları 3 aralığı seçtim mesela. 500'ü buldum. Gene bir toplamada olduğu gibi noktalı virgülle bir sürü hücre ve aralık da çarptırabilirim. Onu da yapalım. Gene çarpım diyorum. Noktalı virgül, parantez açıyorum. Birinci hücremi seçtim. Noktalı virgül koydum. İkinci hücremi seçtim. Gene noktalı virgül koydum. Üçüncü hücreyi seçtikten sonra parantezi kapatıyorum. 500'ü elde ediyorum. Bölmede gene aynı çıkartma gibi. Bu sefer çarpmanın tersi. Eşittir diyorum. Herhangi bir bölmek istediğim işte payı seçiyorum. Sonra bölü diyorum ve paydayı seçtiğim anda bölme işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.